Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Survivor yarışmasıyla adından söz ettiren Ayşe Yüksel kimdir? Nerelidir? Hayatı hakkında bilinmeyenler. Bugünkü videomuzun konusu Ayşe Yüksel olacaktır. 23 Mayıs 2000 doğumlu olan Ayşe Yüksel aslen Düzcelidir. Survivor 2021 yarışmasıyla adından söz ettiren Ayşe Yüksel, Düzce Üniversitesi Spor Yöneticiliği bölümünden halen okumaktadır. Yarışmada da Düzce'nin ismini oldukça fazla dile getirmiştir. Üniversite 2. sınıf öğrencisi olduğu bilinen yarışmacı küçük yaşlarda masa tenisi sporun birçok dalıyla ilgilendikten dolayı küçük yaştan beri sporla uğraşmaktadır. Survivor 2021 yarışmasında olan Ayşe Yüksel özellikle Survivor sezonunda birçok yarışmacı ile defalarca adı yazılmasına rağmen Ayşe Yüksel'in basına yansıyan herhangi bir sevgilisi olmadı. Geçtiğimiz yıl oyuncu Tuğan Tunalı ile birlikte görülmüştür. Ayşe Yüksel'in hayatına dair detaylar geldikçe buradan kanalımdan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizler bu tarz videolar devam etsin isteyenler kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.